Suda'nın odasına giren kimdi? Bir şeyler dönüyor. Bunun ne olduğunu öğrenmeliyim. Yarasına güzelce süreyim. Hayır. Bay Zalim uyanırsa yine bana bağırmaya başlar. Bu yüzden bu aslanın uyumasına izin vereceğim. Bu zerdeçalı da sabah sürerim. Muhtarla Suda hakkında konuşsam mı acaba? Olmaz. Ya benden kanıt isterse? Onunla herhangi bir kanıt olmadan konuşursam onun yerine beni azarlayabilir. Önce gerçeği öğrenmeliyim. Sonra onunla konuşurum.
Öyle gülüp durma. Dişlerin dökülür sonra.
Bunu sizin için getirmiştim ben.
İstemiyorum, ben iyiyim.
Lütfen en azından bunu yaranıza sürün. Yaranız hala iyileşmiş gibi görünmüyor efendim. Hatta gece de sürmüştüm. Ama uyuyakaldınız. Ben de bu yüzden yenisini yaptım.
Sadece küçük bir yara. Kendiliğinden iyileşir. Karım olmaya çalışmana gerek yok.
Ben karınız olmaya çalışmıyorum zaten. Hatamı telafi etmeye çalışıyorum. Çünkü yaranız benim yüzümden oldu.
Ne dedin sen?
Size fabrikada camla vuran kişi bendim efendim.
Aa! Ah, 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 ah.
Özür dilerim. Lütfen beni affedin. Ben...
Yani hırsız sendin ha?
Hayır, hayır. Lütfen bana hırsız demeyin. Oraya çalışmaya gelmiştim. Sonra hırsız girdiğini düşündüm ve bir anda çok korktum. Sonucunda da böyle oldu. Kitaplarım da orada kaldı zaten ve sonra da bulamadım.
O kitaplar senin miydi?
Evet, siz o kitapları buldunuz mu? Yani eğer bulduysanız lütfen.
Verebilirdim. Ama nereye koyduğumu hatırlamıyorum.
Olur öyle. Amcam da yaşlandıkça çok unutkan hale gelmişti zaten. O da neyi nereye koyduğunu bilemiyordu.
Amcan mı? Ben amcan değilim. Benim hafızam iyi. Ayrıca o kitaplardan çok çocuk kitapları ile ilgilensen. Çocuklar seni bekliyor.
Tabii, ben, ben gidiyorum.
Şu deli kıza bak.
İtiraf etmeliyim. Dünkü planınız çok iyiydi. Kova ve hamam böceği. Bunlar kimin fikriydi? Biliyor musunuz? Benim küçük kardeşim Dudu da sizi kadar yaramaz bir çocuk.
Peki sen onu da azarlıyor musun?
<laughs> Hayır. Hiç azarlamazdım. Çocuklar yaramazlık yapar. Hem ayrıca ben sizin yaşınızdayken çok yaramazlık yaptım. Bunlar hep olur. Bu yüzden sizi azarlamayacağım.
Annemiz gibi konuşma. Çünkü annemiz değilsin.
Karım olmaya çalışmana gerek yok.
Sen aynı baban gibi konuşuyorsun, biliyor musun?
Bu tuzağa düşmeyiz. Sakın anlamadığımızı sanma. Biz öğrenmek istemiyoruz.
Ben de öğretmek istemiyorum. Şey, hadi şöyle yapalım. Gidip bahçedeki bitkileri sulayalım mı? Hem böylece ekilen bitkileri de görürüz.
Hadi gidelim.
Ee, sen de geliyor musun?
Gidelim.
Söyle bakalım, bu hangi çiçek?
Gül.
Evet, o bir gül. İki puan aldın, tamam mı? Peki bu hangisi?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? <laughs> Sorun değil. Bu bir kadife çiçeği. Ayrıca törenlerde çelenk yapmak için de kullanılıyor bu çiçekler. Tamam, şimdi renkleri konuşalım. Bu hangi renk?
Pembe.
Evet. Peki...
Bizimle arkadaş olmak için çok uğraşıyorsun. Şimdi sana nasıl öğretmen olunacağını göstereceğim.
Peki bu ne?
Aa.
Aa!
Cuhi? Cuhi? Cuhi ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nasıl yaralandın? Ne olduğunu söyler misin bana? Bir şey söyle Cuhi. Cuhi ne oldu? Dursana. Cuhi. Cuhi.
Sevgili öğretmenim, artık bu arabada kilitli kalacaksın.
Cuhi kapıyı açsana, ne oldu?
Bu kadar parayı nereden buldun söyle bana.
Efendim, daha kaç kez söyleyeceğim, bu para benim. Kendi evimden getirdim.
Yalan söyleme. Madem o kadar paran vardı, neden muhtarın evine girdin? Soymaya mı?
Onları soymaya gitmedim.
Neden oraya gittiğine mahkeme karar verecek zaten. Birazdan mahkemeye çıkacaksın.
Efendim, efendim lütfen beni bir kez dinleyin.
Cuhi, Manas! Nereye gitti bunlar? Kapıyı nasıl açacağım şimdi? Cuhi, kapıyı aç, nefes alamıyorum bak. Aç Cuhi, nefes alamıyorum.
Purvi?
Cuhi, Manas! Orada kimse yok mu?
Nereye gidiyorsun?
Anne, Purvi arabanın içinde kilitli. Baksana ona.
Onunla bu kadar iyi arkadaş olma. Bırak arabada ne yapıyorsa yapsın.
Ama anne, Purvi o arabada nefes...
Yürü. Yürü.
Cuhi!
Anne dur.
Cuhi!
Anne,
Yürü dedim.
Cuhi, Manas!
anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.